Çözüm ne tarımda? Bunları tartışmak gerekiyor. Konuğumuz Fatih Güleç, ziraat mühendisi. Rotamız da Eskişehir, sağlıklı beslenme, doğru tarım üzerine Fatih Bey'le sohbet edeceğiz. Merhaba.
Merhabalar, merhabalar, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Nasılsınız Fatih Bey?
Ben iyi olmaya çalışıyorum. Dilerim sizler de iyisinizdir hep.
Dünya kadar iyiyiz. Dünya çok iyi olursa çok iyi, çok iyi olmadığı için iyi olmaya gayret içerisindeyiz.
Evet,
Şimdi siz tarıma gönül vermiş birisiniz değil mi?
haklısınız. Evet, evet.
Ne yapıyorsunuz siz tarımda?
Şimdi Meliha Hanım, yaklaşık 30 yıllık mesleki deneyimim var, ziraat mühendisiyim. Tarımın her türlüsüyle uğraştık. Yani ilaç attık, gübre attık, yetiştirdik, battık, çıktık. Ama son 10 yıldır kendimi sürdürülebilir, sağlıklı tarım yapmaya adadım diyebilirim. Bu nasıl oluyor derseniz bir projem var benim, Farmobile diye. Bunda kimyasal gübre ve ilaç kullanmadan üretim yapıyoruz. Ve insanlara elimizden geldiğince zehirsiz, sağlıklı ürünler iletiyoruz. Sürdürülebilirliğe önem veriyorum. Doğayla iç içe, doğaya rağmen değil, doğayla birlikte üretim yapmaya çalışıyorum. Bunu da bir farklı farkındalık yaratmak amacıyla sosyal medyayı da ağır kullanarak, sık kullanarak sesimi duyurmaya çalışıyorum. Sizler de vesile oldunuz. Çok teşekkür ediyorum ayrıca.
Vesile olduk çünkü kızınız güzel bir ödül aldı. Oğlunuz ve kızınız da sizin yanınızda, öyle değil mi?
Evet, beraber çalışıyoruz. Farmobile'ı kurarken biz ailece çalıştık. Ben ürettim, işte oğlum koliledi, kızım müşteri ilişkilerini yönetti vesaire. Şimdi bunu yavaş yavaş şirketleştikçe, bir de projelerimizin sayısı arttıkça yavaş yavaş aile içinde pay ediyoruz. Kızım Farmobile ile ilgileniyor. CMO dediğimiz işte Chief Marketing Officer görevi Öykü'nün. CFO Financial Officer'da Barış'ta. Ben danışman olarak işte önlerini açıyorum. Onlar da ilerlemeye çalışıyorlar. Bakalım inşallah iyi olacak. Çünkü çok yakında bir kitle fonlamasına tura çıkacağız. Ondan sonra
Pardon, bu kitle fonlamasını açalım. Nedir o kitle fonlaması?
bir kitle fonlaması dediğimiz halka arzı sağlayamayacak kadar küçük çaptaki şirketlerin bir nevi halka arzı mahiyetinde. Bunu bir resmi kurum üstleniyor.
Onun aracılığıyla insanlar bizden pay alıyorlar. Yani 50 lirada yatırabiliyor bize, 100 bin lirada yatırabiliyor. Bunların hepsi Sermaye Piyasası Kurulu'nun kontrolünde resmi hisse satışı gibi düşünün. Bu şekilde küçük işletmeler de biraz fon bulup kendilerini geliştirebiliyorlar. Bizler de bu hizmetten yararlanacağız. Yakında görüşmelerimiz devam ediyor. Bunu bir ön bilgi olarak duyurmak istedim. Daha sonra
Ben buna gireceğim. Bu önemli konu, detay. Çünkü bu fonlama modeli yurt dışında çok kullanılan ama Türkiye'nin çok fazla denemediği bir model. Fakat Türkiye farklı modeller denedi ve başı hep belaya girdi. Sermaye piyasasının kontrolü dışındaki modeller de onlar, öyle değil mi?
evet. O kendi çapında işte çiftlik bank gibi size inek alacağım, mavi yumurta çıkartacağım falan babında değil. O kendi başına bir şeydi. Ponzi mi diyoruz ona?
Evet.
Yani bir saadet zinciriydi. Oysa bizim bu mesela bize aracılık yapacak şirket resmi bakanlıktan onaylı yetki belgesi olan bir şirket. Bu aynı hani bankalar halka arzı düzenliyor, talep alıyor vesaire. Onun gibi bizim önümüze düşüyor. Bize yol gösteriyor. Biz de kendi derdimizi anlatıyoruz. İnsanların görüşüne açılıyor, sunuyorum bunu. Tüm şirket verileri
Sermaye piyasası kontrolünde değil mi? Çok kritik bir konu.
tabii tabii.
Ha, bununla ilgili bir model var mı?
Çok çok.
Örnek var mı?
Fon bulucu diye bir sistemle çalışıyoruz biz. Bunu internetten inceleyebilirsiniz. Maliye Bakanlığı'nın yetkilendirdiği bir şirket. Bunun önderliğinde biz de belli bir hissemizi devlet garantisinde insanlara açmayı düşünüyoruz. Bu bizim elimizi genişletecek çünkü biliyorsunuz tarım Türkiye'de üvey evlat. Gelin bize yatırım yapın dediğimizde yatırımcı biraz uzak duruyor. Toprak bilinmezlerle dolu çünkü. Tohumu atıyorsunuz kara toprağın altına, bekliyorsunuz ki çıksın diye. İyi para sahipleri de bunu pek sevmiyorlar. Yani onların işi böyle az buçuk ne kazanacağını bilecekler ki yatırım yapsınlar. Ama bu yeni nesil yatırım aracı ufkumuzu da açacak, geleceğimizi de açacak inanıyorum.
Buna inanıyorsunuz siz. Biz de bunu Sermaye Piyasası Kurulu üzerinden de takip ederiz.
Evet.
Önemli konu çünkü.
Tabii, tabii, tabii.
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 Peki, buyurun.
Yani şimdi ben ürettiğim üründe bir domateste bu insanların sofrasına gidecek diye gösterdiğim hassasiyeti Aynı yatırım aracında da gösterdiğimden emin olabilirsin. Beni tanıyanlar tanır zaten de.
Tabii.
Muhakkak yatırım yapan 3 kuruş da olsa 5 kuruş da olsa insanların geceleri rahat uyuması lazım. Aynı sağlıklı besin gibi buradan da elde edilecek sağlıklı bir geliri ceplerine koymaları lazım.
Peki.
Düsturumuz budur.
Peki şimdi sağlıklı beslenme dediniz. Siz aslında permakültürcü değilsiniz, değil mi?
Değil.
Değil.
Yok, permakültürcü değilim. Sürdürülebilir tarım diyelim biz buna.
Agroekoloji mi diyelim?
Yani ekolojik, evet, agroekoloji diyebiliriz, ekolojik tarım diyebiliriz.
Tabii.
Evet, sustainable farming diyebiliriz.
Anlıyorum.
Bunlar şöyle organik tarım, mesela organik tarımcı da değilim. Çünkü organik tarım devlet tarafından mevzuatlarla düzenlenmiş kesin kuralları olan bir uygulama. Ne ilacı atacağınız, neyi nasıl yapacağınız hepsi önceden bellidir. Biz iki ana kriterimiz var. Kimyasal gübre kullanmıyoruz. İkincisi kimyasal ilaç kullanmıyoruz. Bunun etrafında benim mesleki deneyimlerime dayandığım bir yayınladığım manifestom var. Bu üretimler sırasında şunu da gözetiyoruz. Bunu belirtmeden geçemeyeceğim. İyi, temiz ve adil olmasına dikkat ediyoruz. Bu slow food felsefesinin de aslında temeli. Bir nevi insanları vurkaç üretimden, vurkaç gıdadan, hızlı beslenmeden vesaire uzaklaştırıp gıdanın doğal tadına varmaları üzerinde çalışıyoruz. İyi, temiz, adil nasıl oluyor? Bir kere iyi bir üretim yapıyoruz. Yani tüketicinin yerine kendimizi koyup iyi üretim yapıyoruz. Bu üretilen ürünleri temiz koşullarda tüketiciye sunuyoruz. Adil derken de küçük üreticiyle bizim aramızda adil bölüşüme dayalı bir kar marj sistemimiz var. Üretici de yok olmasın, o da karnını doyursun. Biz de öyle fahiş karlarla çok büyük oynamayalım istiyoruz. Bunu kendi aramızda adilane bölüşüyoruz. Bu bizim esebze.com dediğimiz ikinci girişimimiz. Bizim gibi küçük üreticileri Anadolu'da sesini duyuramayan üreticileri bir platformda buluşturuyoruz. Burada ürünlerini sergiliyorlar, satıyorlar. Biz organizasyonunu yapıyoruz. Kargosunu ve teslim aşamasını tahsilatı düzenliyoruz. Akabinde küçük üreticinin de biraz nefes almasına vesile oluyoruz.
Türkiye'de tarıma baktığımızda zaten çok çok büyük işletmeler yok, öyle değil mi? Çok çok küçük, toprak küçük, bölünmüş, parçalanmış.
Evet, evet, evet.
Köylümüz, kavim kültürümüz yok edilmiş. Çiftçilerimiz 255 milyar TL'lik bir borç baskısı altında. Bunun dışında da sürdürülebilir tarım için aslında kimyasalın dışında yol var diyen ve farklı arayışı olan bir kitle gelişiyor. Yani Türk tarımı ilkokul birinci sınıfta henüz, öyle değil mi?
Tabii, tabii.
Nasıl çıkacağız, nasıl yol bulacağız biz Fatih Bey?
Meliha Hanım, emin olun, ben şunu söyleyeyim size. Bundan bir çıkış yolu var, çiftçi eğitimi. Yani bizim o celladının bıçağını yalayan çiftçimiz, köylümüz var ya, bunlara bir bilinç aşılamamız lazım. Şimdi aslında köylünün yapacağı bir durum da yok. O gübreyi, o ilacı atmasa zaten ürün alamıyor. Bu takdirde sıfır olan kazancı eksilere düşüyor. Adamın çıkar yolu yok. Ona başka bir yol verilmiyor, tanınmıyor. O nedenle gördüğünü yapıyor adam. Diyor ki işte kooperatifteki adam şu gübreyi at, şu ilaçtan da şu beyaz kutudan, bak adını bile bilmiyor yahu. Şu beyaz kutudan işte bir litre suya dök, onu da holdere dök vesaire. Bu tariflerle, dededen görme usullerle tarım yapıyoruz. Öncelikle bu çiftçiye bir bilinç kazandırmak, toplum sağlığı, doğa sağlığı, dünyanın korunması gibi bunların bir elden geçmesi, hepimizin beraber öğrenip, gelişip yeni metotlar uygulamamız gerekiyor. Benim gördüğüm bu. Bu da bizim gibi küçük organizasyonlar biz yapmaya çalışıyoruz mesela. FarmG diye bir platform oluşturduk. Bunda küçük üreticilerimize eğitim veriyoruz. Paketleme eğitimi veriyoruz, ambalaj eğitimi veriyoruz, efendime söyleyeyim dijital marketing eğitimi veriyoruz. Ama Türkiye genelindeki çiftçileri düşünecek olursak çok büyük bir organizasyon tarafından elde tutulması lazım. Bu da ancak devlet gücüyle olur. Yani çiftçiyi eğiteceğiz, modern tarım sistemlerini getireceğiz. Ondan sonra bırakacağız, bu sektör kendi dallarına ayrılacak. Organik tarım isteyenler o tarafa, ekolojik bu tarafa, permakültür şuraya diye. Ama önce bir temelini oturtmamız lazım. Yani temel hareketi olmadan dallanma biraz zor oluyor.
Ama Türkiye'nin yoluna ve yolculuğuna baktığımızda müthiş bir kaos var şu an tarımla ilgili, öyle değil mi?
<laughs> Evet, ithalat.
Yerli üreticinin yerden yere vurulması. Yani bir taban fiyat açıklanıyor, evlere şenlik. Şimdi bunu açıklayan insanlar da sanki gübrede, ilaçta vesairedeki fiyat artışlarını görmemiş, bilmemiş gibi fiyat açıklıyorlar. Yani bu durumda, bu kaosun içerisinde üretim yapılabilmesi bile büyük şans yani. Ben onu belirtmek isterim.
Doğru, katılıyorum size. İşiniz hiç kolay değil ama Türkiye'nin de sağlıklı beslenme, güvenilir ürünle buluşması lazım. Türk halkı bunu hak ediyor. Sağlıklı beslenme nasıl olacak?
Muhakkak.
Güvenilir gıdaya diyelim ki İstanbul'da yaşayanlar nasıl ulaşacak? Siz Eskişehir'desiniz. Öyle değil mi?
<laughs> Evet, bizim Farmobile'ın şubeleri çoğalıyor. Adı üstünde mobile. Yani bir müşteri kitlesi olduğunda oraya yakın bir küçük üreticiyle hizmet sözleşmemiz dahilinde üretim yapıp gönderebiliyoruz. Bunun manası Türkiye'yi biz besleyeceğiz demek değil elbette. Ben sadece şu ana kriterlerin altını çizmek isterim. Bir, gıdaya çok fazla yolculuk yaptırmamak gerekli. Yani Antalya'dan domatesi İstanbul'a getirmek yerine yerel üreticilerle, yerel pazarlarla çalışmamız lazım. Gıda tedarik zincirini olabildiğince kısa tutmamız lazım. Gıda tedarik zinciri kısa tutuldukça üretici de daha fazla kazanacak. Nakliye vermeyecek, efendime söyleyeyim ambalajını kendisi yapacak, kolisini kendisi yapacak gibi artı değer getiren özellikler çiftçinin cebinde kalacak. Gıda değer zincirini kısa tutup gıdaya az yolculuk yaptırarak, yerel üreticilerle çalışarak ve üreticini tanıyarak artık mevcut ekonomik şartlar şuna getirdi bizi Meliha Hanım. Yani bu fiyatlarınızı korumanız, belli bir satış yapabilmeniz, bir ciro yakalayabilmeniz için muhakkak bir şeyler yapmanız lazım. Yani gramajı düşürmeniz lazım, efendime söyleyeyim maliyeti düşürmeniz lazım. Yoksa satılacak gibi değil yani. Yani peynirin en ucuzu 85-100 lira kilosu şimdi.
Çok zor.
İnsanlara söylediğin zaman hopluyorlar yani. Tabii.
Haklılar, nasıl hoplamasınlar? Gelir ne?
Yani.
Harcamalar ve ayakta kalma çok ciddi bir sorun. Türkiye'nin bu açmazdan çıkması gerekiyor ama siz bambaşka bir modelle ekolojik tarım için yolculuğa çıkmışsınız ailece ve bir model yaratıyorsunuz.
Evet.
Ben bu modeli yakından izlemeye devam edeceğim.
Evet.
Kızınız ödül aldı biliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bakalım sizin bu SPK iznine bağlı bir çeşit halka açılma yolculuğunuz nasıl olacak?
Teşekkür ederim.
O da benim için önemli. Sağ olun diyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Bu yatırım fonuna çıktığımızda sizi de haberdar edeceğim ben.
Çok mutlu olurum.
Hem belki sesimizi tekraren bir kez daha duyurma şansı tanırsınız hem de detaylara erişirsiniz. Çok sevindim, çok mutlu oldum.
Sağ olun.
Tarımın yüzü güldü.
Yeni bir model, yeni bir borçlanma, finans bulma yolculuğu. Türkiye ölçek olarak küçük tarımda, burjuvazinin de tarıma girmesi gerekir bana göre.
Evet. Evet.
Köylünün de kadim kültürle yerini alması şart diye düşünüyorum. Teşekkür ediyoruz ve sözü sağ olun, sözü uzat.
Ben teşekkür ederim.